Sevgili L G S tayfam, yeni bir seriyle karşınızdayız. Türkçe'de ve tüm derslerde her sene çıkan konuları sizler için derleyeceğiz sevgili dostlar. Ne yapacağız? Bu videoyu izliyoruz ve S S almaya özen gösteriyoruz sevgili muhteşem L G S tayfam. Şimdi önemli olan şu ki derslerimizi çalışmadan önce ilk önce hangi derslere, yani hangi konulara çalışmamız gerektiğini iyi bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu videoyu çekiyoruz. Önemli olan da şu. üç konu vereceğim. Bunlar çok önemli. Daha sonrasında yıllara göre de hangi konularımız çıkmış bunu hep birlikte konuşuyor olacağız. Videomuz uzun sürmeyecek sevgili dostum. Dolayısıyla bu videoyu atlamadan izle ve S S almayı, ekran görüntüsü almayı unutma. Gel şimdi ilk üç konumuza bakıyoruz. En banko konular diyorum. bir. Parçada anlam, iki. Sözcükte anlam, üç. Cümlede anlam. Bunlar bizim her sene olmasa da en banko, yani çoğunlukla çıkan konularımız sevgili dostlar. Dolayısıyla çalışmalarımıza özen gösteriyoruz. Hocam nerede ekran görüntüsü alıyorduk? Evet, tam da burada ekran görüntüsü alabilirsin. Gel şimdi yıllara göre sorularımız nelermiş ona bakalım. Burada da ekran görüntüsü al ve daha sonrasında beni iyi dinle. iki bin yirmi iki ve iki bin on sekiz arasındaki tüm konuları görüyorsun sevgili dostum. İyi dinle beni. Sözcükte anlamdan bak, her sene soru gelmiş. Dolayısıyla kesinlikle dersimizde sözcükte anlam konusuna özen gösteriyoruz. Deyimler ve atasözlerinde iki bin yirmi birde soru gelmiş, iki bin yirmi ikide soru gelmemiş ve yıllara göre de daha fazla soru gelme olasılığı düşük olduğundan ne yapıyorum? Çalışma programında ilk sıraya koymasam da üç, dört, beş bunlardan birinde deyimler ve atasözleri konusunu görebilirim. Cümlede anlam diyorum. Her sene soru gelmiş, kesinlikle sözcükte anlam ve cümlede anlam, bunlar bizler için çok kıymetli. Sözel mantık, görsel okuma dediğimizde kesinlikle yüzde yüz çalışmalıyız sevgili dostum. Parçada anlam bakın çok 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 önemli. Her sene üçten fazla, hatta son yıllarda on ve altı adet soru gelmiş sevgili dostum. Kesinlikle ders çalışıyoruz. Parçada anlam bizler için çok kıymetli. Söz sanatları. Söz sanatları dediğimde de sadece iki bin yirmide soru gelmiş. Dolayısıyla her ne kadar iki bin yirmi dörtte çıkar mı bilmesek de ortalama olarak yüzeysel bir şekilde çalışmamız yeterli olacaktır diye düşünebiliriz. Fakat bu tavsiye değildir. Metin türleri dediğimizde de kesinlikle ders çalışmamızda fayda var sevgili dostlar. Noktalama işaretleri kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Yazım kuralları bilmemiz gereken bir konu. Fiilimsiler bilmemiz gereken bir konu. Cümle ögeleri, cümle türleri ve anlatım bozukluğu da aynı şekilde bilmemiz gereken konular arasında. Görmüş olduğun gibi konularımızın tamamı karşında. Sevgili dostlar, ilk üç konumuz vardı. Neydi onlar? Parçada anlam, cümlede anlam ve sözcükte anlam. Ama sözel mantık ve görsel okuma da bizler için kesinlikle önemli. Hatta bunu dört konuya çıkartabiliriz. Sevgili dostlar, bu dört konuyu çalıştıktan sonra da L G S'de başarı sizlerle birlikte olacak. Tüm dersleri bu şekilde ele alacağız ve değerlendirmesini yapacağız. Ekstra özel tavsiye bekliyorsanız da sizleri tanımak ve eksikliğinize göre de tavsiye vermek isteriz sevgili dostlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Ders çalışmaya özen gösterin. Kıymetli vaktinizi boşa harcamayın sevgili dostlar. Videoyu beğendiyseniz de beğenme tuşuna basabilirsiniz. Daha fazlası içinse abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Şimdiden iyi dersler.